Sayın Bakanım, Bakanımıza teşriflerinizden dolayı şükranlarımı arz ediyorum. Hoş geldiniz. Söylenmesi, 15 Temmuz demokrasi şehitlerimizin ruhları için
Tehlikeden, sıkıntılardan, felaketlerden.
Kıymetli misafirler, kıymetli kaymakam adayları. 55 arkadaşımız için toplam 42,5 aylık bir eğitim sürecinin son 2 aylık periyoduna girmiş bulunuyoruz. Bu son merhaleyi de aştıktan sonra elbette ki sınavlar, görevlendirmeler ve sonrasında inşallah görev yerleriniz olan ilçelerinize giderek bu çok şerefli, onurlu ve bir o kadar da sorumluluğu yüksek vazifeye başlayacaksınız. Bu görevin ağırlığını, önemini belki gideceğiniz yerlerde muhakkak ki oradaki insanların ilgisini size ve temsil ettiğiniz makama verdikleri değeri görünce anlayacaksınız. Sevgili kardeşlerim, kadrolar gelip geçicidir, fani şeylerdir. Benden önce de İçişleri Bakanımız vardı, benden sonra da İçişleri Bakanımız olacak. Benden çok sonra da İçişleri Bakanımız olacak. Sizden önce de kaymakamlar vardı, sizden sonra da kaymakamlar olacak. Ve bilmenizi istiyorum ki burada bırakmamız gereken en önemli unsur bir hoş sadadır. O ise o hoş sada bu millete hizmettir. O hoş sada bu devlete hizmettir. O hoş sada bu topraklara hizmettir. Ve o hoş sada insanlığa hizmettir. Ve o hoş sada yaratılış gayemize hizmettir. Aslında düsturumuz bellidir, açıktır ve nettir. Sağa sola savrulmamızın acaba ne diye bir şekilde sağda solda konuşturmamızın hiçbir anlamı da yoktur. Yolumuz bellidir ve yolumuz nitelendirilirken sırat-ı müstakim diye nitelendirilir.
Eğer başımıza gezi olayları gelmişse, başımıza 17-25 Aralık darbesi gelmişse, başımıza daha önceleri meseleler gelmiş ise, başımıza 15 Temmuz gelmiş ise, bilin ki bu avantajlarımızı bu toprakların evlatlarına kullandırmak istemedik. Milli duruşu olan, bu ülkenin değerleriyle bütünleşmiş duruşu olan, maneviyatın ne olduğunu bilen, atayı, babayı, dedeyi, anneyi, kendi üretmenin ne olduğunu, kadrini, kıymetini bilenlerden değil, dışarıdan sokma akıllarla bu ülkeyi yönetmek isteyenlerin ortaya koyduğu sürecin adıdır. Başka hiçbir şey değil. Başarabilirler mi? Bilin ki başaramazlar. Ne dünya eski dünya, ne de benim güzel Türkiye'm eski Türkiye'dir. Bilin ki başaramayacaklar. Onlarca, yüzlerce, binlerce kilometre öteden ülkeler üzerinden mühendislik yapmaya çalışanların gücü Suriye'ye yetebilir. Gücü Irak'a yetebilir. Gücü başka ülkelere, Bosna'ya yetebilir. Ama bilinmelidir ki Anadolu coğrafyasına ve onun asil evlatlarına yetmeyecektir. Hiçbir şey. Bu kararlılıklı olun. Bu kuvvetli olun. Türkiye 3. Havalimanlarıyla, biraz önce bahsettiğim Marmara'yla, Türk geçitleriyle, Orta Doğu ile Avrupa arasındaki geçiş ve ulaşım merkezi olmaya, bu özelliğiyle bir güç odağı haline gelmeye çalışmaktadır. Dünya siyaset sahnesinin en çetin satranç oyunlarının oynandığı bir bölgedeyiz. Güçlü olmak, ayakta kalmak zorunda olduğumuz bir bölgedeyiz. Öyleyse her kaynağımızı değerlendirmek, hem maddi kaynaklarımızı hem beşeri kaynaklarımızı harekete geçirmek durumundayız. İşte o yüzden sizler kaymakam olarak görev bölgelerinizde etkili ve verimli olmak zorundasınız. Bu ülkenin sınırsız potansiyelini harekete geçirmek zorundasınız. Eğer görev bölgelerinizde, gireceğiniz ilçelerde yeni projeler üretilmesine, yeni yatırımlara, yeni kaynaklara vesile olamıyorsanız, üretmek isteyen vatandaşın önünü açamıyorsanız, sadece rutin imzaları atmakla yetiniyorsanız, kusura bakmayın, bilin ki kayıptayız. Ve bu ülkenin Cumhurbaşkanı, Başbakanı her gece şahit olduğum için çok rahat bir şekilde ifade ediyorum. Üçlere, dörtlere kadar çalışıyorsa, ey kaymakam kardeşler, 9-5 mesaisini şimdiden unutun. Devletin bu önemli katında eğer 9-5 mesaisiyle acaba 5'ten sonra ben ne yapabileceğim denilen bir anlayış içerisinde bulunuyorsanız bilin ki kayıptayız. Biz Norveç değiliz.
Biz etrafındaki coğrafyada sürekli olarak 24 saat zihnini berrak ve ayakta tutmak zorunda olan bir anlayışın sahipleri olmalıyız.